Neler söylersiniz? MASAK raporu gerçekten çarpıcı detaylar içeriyor.
Evet. Şimdi e, dün başsavcının açıklamalarında bir ayrıştırma vardı. Futbolun hukuku farklı, bizim ceza hukukumuz farklı ve ayrı soruşturmalar yürütüyoruz. Sizin de bahsettiğiniz gibi federasyonun bildirilerini biz ihbar kabul ediyoruz, dosyaya ekliyoruz demişti. Şimdi MASAK esas para trafiğidir. Yani trafikteki e, radardır. Trafikteki e, o kameralardır. Yani oradan kaçış yok.
Güvenlik kamerasına takılmışlar.
Güvenlik. <laughs> Evet, yani oradan yakalanıyorsunuz. Bunun kaçışı, kaçışı yok ve ceza sürecine giriyorsunuz. İşte bir hakem on milyon liranın üzerinde işlem gerçekleştirmiş. altı bin küsür e, oyun oynamış. Onun üzerine on milyonluk, yani bir ev parası trafik döndürmüş. Bir bağımlılık gibi, yani kumar bağımlılığı gibi.
Dört tutuklu var sanıyorum hakemler arasında. Bir de Eyüpspor Kulübü Başkanı.
Hı hı. Evet. Ee, yani bir gazeteci, spor yazarı da var yine tutuklular arasında. Yani bu e, aslında operasyon, yani savcının, başsavcının, sayın başsavcının e, işaret ettiği daha büyük dalga geliyor diyor. Mesela orada tırnak arasında, satır arasında bir cümle var. Futbol kulüpleri üzerinden para aklama iddiaları var, onu da araştırıyoruz diyor. Yani bu sadece şu ana kadar hakemlere ve futbolculara dokunuldu. Futbol dünyası, T F F kendi ceza sistemini verdi. E, hakem boyutundan sonra şimdi pazartesi günü Hacı Osmanoğlu basın toplantısı düzenleyecek. Burada e, yöneticiler, masörlere kadar federasyona bildirilen bütün kulüp çalışanları ve federasyonun kendi çalışanları ile ilgili açıklamalar yapacak. Basın toplantısında Hacı Osmanoğlu, demek ki önemli kalemler var ki, önemli isimler var ki e, Hacı Osmanoğlu tarafından gerçekleştirilecek bu basın toplantısı. Yani gündem pazartesi günü bir kez daha sarsılacak. Çok çok özel ve önemli isimler ortaya atılabilir ve bu ligin kaderini değiştirebilir. Eğer kulüp başkanları, yöneticileri düzeyinde hele hele kendi maçlarına Süper Lig'de iddialar arasında bir Süper Lig kulübünün olduğu da söyleniyor.
Süper Lig'den bahsediyor musunuz lig derken?
Bu küme düşmeye kadar, yani takımın ligden düşürülmesine kadar bu çok geniş kapsamlı, çok büyük bir sistem.
Sezon iptali olur mu?
Yani çok fazla kulübü, yöneticiyi etkilerse bu noktaya gelebilir mi? Olasılık dahilinde, ama bence bu binde bir bile değil. Yani sezonu devam ettirilir. Sezon devam ettirilir ama ağır yaptırımlar gelecek gibi görünüyor. Yani önümüzdeki hafta çok sıcak geçecek.